Bizi takip eden birçok insan Çinli bir kadınla evlenmek istediğini söyledi. Ama şunu söyleyebilirim ki eşimle evlenmek benim için o kadar da kolay olmadı. Mesela beraber olduğumuz ilk yılda birazcık birikimimiz vardı. Ben de tabii Türk olarak hemen aşkım araba almak istiyorum.
Hayır, ev alalım. Kredi çek, kiraya ver.
Tabii ki eşimi dinledim. Daha sonra iki işte birden çalıştım. Sabah gittim, akşam geldim. Hayatımın en yorucu zamanlarıydı. Tatile gidelim.
Tasarruf fonu aldın. Beş yıl sonra milyoner olacaksın.
Tabii ben bu gazla çalış çalışabildiğin kadar. Şimdi araba alabilirim değil mi?
Evet ama işten istifa et.
Ne oldu? Niye?
Kendi işimizi kuralım.
Ee nasıl olacak o iş? Alttan alttan zaten kendi işimle alakalı yatırımlar yapıyordum. Ne zaman kendimi birazcık güvende hissettiğim zaman işimden ayrıldım. Şu anda kendi işimizi yapıyoruz ve eşim diyor ki yumurtaları aynı sepete koyma, başka işe de yatırım yapalım. Eğer bir iş iyi gitmezse diğer işimiz de olsun. Ve bu hiçbir zaman bitmeyecek. Yeni hedefler, yeni hedefler, yeni hedefler.
Ama sen başardın.
Evet, senin sayende. Yani demem o ki seçtiğin eş gerçekten önemli. Ya hayatını cennete ya da cehenneme çevirir. O yüzden her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır.